Tüp bebeklerde normal doğum mümkün mü? Evet, mümkün. Tüp bebek sadece farklı bir yolculuğun başlangıcıdır. Doğum şekli açısından diğer bebeklerden hiçbir farkı yoktur. Ama maalesef hala birçok yerde tüp bebekse eğer sezaryenle doğmalı anlayışı sürüyor. Oysa süreci doğal akışına bıraksak bebek doğumu başlatıyor, hormonlar devreye giriyor, anne de doğumun doğal sürecini yaşayabiliyor. Tıbbi bir zorunluluk varsa elbette sezaryen yapılır. Örneğin plasenta önde yerleşmişse, annenin ciddi bir şeker hastalığı varsa gibi gibi pek çok sebep olabilir. Ama sadece korku ve alışkanlıklarla yapılan planlı sezaryenler var. Onda da aslında bu sezaryen ne zamana planlanmalı? Kimse doğru zamanını bilmiyor. Tıp dünyası planlı sezaryenin doğru zamanı nedir diye tartışıyor ama henüz ortak bir yanıt yok. Çünkü her bebeğin hazır olma zamanı farklı. O yüzden diyorum ki bebeğinizi daha doğmadan bir birey olarak kabul edin. Bırakın doğumu o başlatsın. Kendi hikayesini kendi istediği zamanda yazsın.